Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeniden beni görüyorsunuz. Uzun zamandır beni görmemiştiniz. Şimdi size nasıl böyle istediğiniz şeyleri yapacağınızı öğreteceğim. Hem bu benim istediğim değil derseniz de sorun yok, çünkü gerçekten istediğiniz gibi olacak. Allah, yırtamadım. Bir dakika. Allah, evet. Ay, yanlışlıkla dedim. Heh. Arkadaşlar, şimdi bir tane yırttım. Şimdi tableti ve telefonu olanlar için söylüyorum. Şimdi burada fotoğraflara giriyoruz ve en çok istediğimiz fotoğrafı şey yapıyoruz, basıyoruz. Ondan sonra gördüğünüz gibi benim en çok sevdiğim fotoğraf bu. Ondan istersek böyle kağıdın üzerine koyup en sevdiğimiz resmi çizebiliriz. Aa, benimki biraz büyük olmuş. Bir dakika arkadaşlar. Sonra düzeltip geleceğim. Şimdi düzelttim arkadaşlar. Şimdi yapmaya devam edelim. Şimdi işte demiştim. Aa, arkadaşlar, part 2'yi çeksem. Çünkü tabletimin şarjı bitti. Ama 5-10 dakika sonra yeniden şey yapacağım.